Şimdi euro yüksekken müracaatınızı yapın. Emekli maaşınızı da seneye bağlatın. Ya da emekli paranızı yatırın, dondurun. Peki emeklilik müracaatını nereye? üç bin iki yüz bir. Biz üç bin iki yüz bir sayılı kanunla dört A'ya yapıyoruz. Diyorsunuz ki sosyal güvenlik kurumlarına gidiyoruz, kabul etmiyorlar. Biz gönderiyoruz, kabul ediyorlar arkadaşlar. Siz dosyanızı bize verin. Sosyal Güvenlik Kurumu'na yollayalım. Bakalım kabul ediyor mu etmiyor mu? Eğer kabul etmezse aldığım paranın yüzde onunu da fazlasıyla size geri vereceğim. Bu kadar. Aldığım paranın yüzde onunu, diyelim ki beş yüz euro aldım sizden, beş yüz elli euro olarak sana geri göndereceğim. Bu kadar iddia ediyorum. Yani sonuç itibariyle kurumun kapısından gittiğinizde ellerine gelen daha herhangi bir genelge yok. Şu onunla ilgili meclisten geçen bir yasa yok. Arkadaşlar, E Y T'yi neden dokuzuncu aya attık? E Y T neden dokuzuncu onuncu aya atıldı? Ne oluyor? Seçim var, seçim var. O yüzden baştan uyarıyorum. Şimdiden fırsat varken elinizi lütfen burada faydalanın.